Malgaç Köprüsü, Kuva-yı Milliye direnişinin yüz dördüncü yıl dönümünü coşkuyla kutlamak ve milli mücadelede özel bir yere sahip olan bugünü bir kez daha hatırlamak için toplanmış bulunuyoruz.
Yörük Ali Efe müfrezesi başlangıçta Çine Yağcılar Köyü'nde on yedi kişiyle mücadele kararı aldı. bir Haziran bin dokuz yüz on dokuz günü Yenipazar'ın Donduran Köyü'ne geldi. Uğradıkları yerlerde topladıkları gönüllülerle müfrezenin mevcudu altmış kişiye ulaştı. on beş Haziran'ı on altı Haziran'a bağlayan gece Donduran'dan yola çıktılar. Gece saat sıfır ikide Menderes Nehri'nden sallarla karşıya geçtiler. Bir saat sonra Sultanhisar Atça arasında demiryolu hattına vardılar. Teğmen Zekai Bey, Malgaç Demiryolu Köprüsü'nün ayaklarına dinamitleri yerleştirirken birkaç zeybek telgraf tellerini kesmişti. Büyük bir gürültüyle patlayan dinamitler demiryolu köprüsünü tahrip etti. Bu patlamadan birkaç dakika sonra Atça'da sahur topu atılmıştı. Bu sahur topu şaşırtmaca görevini de yerine getirmişti. Yunan askerleri köprünün uçurulması için patlatılan dinamit lokumlarını sahur topu zannetmişlerdi. Malgaç Köprüsü'nün hemen doğusunda köprüyü korumak için Çavdar tarlasında bulunan yirmi kişilik Yunan müfrezesi vardı. Yunan askerleri demiryolu tarafı açık olmak üzere cephede Yörük Ali ve kızanları ile Teğmen Zekai ve Yüzbaşı Bey, sağ kanatta Kıllıoğlu ve arkadaşları, sol kanatta Asaf Necmi ve Memduh Beyler olmak üzere üç taraftan sarıldı. İlk ateş Kıllıoğlu Hüseyin Efe tarafından açıldı. Yunan askerlerinin hepsi orada yok edildi. Sultanhisar'dan koşup gelen Yunan askerleri karşılarında Efe'leri görünce ya silahlarını bırakıp kaçmışlar ya da canlarını vermişlerdi. Yörük Ali müfrezesinden sadece Çinili Tahtacı Memiş adlı üye yaralanmıştı. Bu baskın sonunda Yunanlar makineli tüfek ve silahlar, cephaneler, sırmalı kordonlu bir elbise ve diğer eşyalar ele geçirildi. Malgaç baskını ile işgal ordusuna Aydın Ovası'nda unutamayacağı bir ders verilmişti. Kazanılan başarı Zeybeklerin cesaretini artırmıştı. Bu baskın yerel direnişin örgütlenmesinde ve giderek ulusal direnişe dönüşmesinde öncü rolü oynamıştır.
Bu baskın Batı ve Güney Anadolu'da düzenli, bilinçli ve milli şuurla işgalcilere yapılan ilk mücadele olarak kabul edilmektedir.
Bu önemli başarı halka ümit ve cesaret vererek düşmanın yurttan atılabileceğine olan inancı artırmıştır. Yörük Ali Efe ve arkadaşlarının bu süreçte göstermiş olduğu mücadeleyle Kurtuluş Savaşı'nın önemli sembollerinden biri haline gelmiştir. Bugün yurdumuzda huzur içerisinde yaşayabiliyorsak, bunun temellerinin o dönemde bu vatanın bağımsızlığı için mücadele etmiş Kuva-yı Milliye kahramanlarına, İstiklal Savaşı'nda savaşmış kişilere borçlu olduğumuzu biliyoruz.
Dedemi düşündüm. yirmi iki yaşında. Bunların hiçbiri yok. Bıyığı bile yeni terlemiş. Ya da yeni terlemekte. Hiçbir yerden emir almadan, hiçbir menfaati olmadan, hiçbir beklentisi olmadan, sadece ve yalnızca bu ülkenin düşman işgali altında kalmasına razı olmadan canını ortaya koyan bu değerli insan ve arkadaşlarını saygı ve hürmetle andım. Bu çok kolay bir şey değil. Çünkü dediğin gibi silahınız yok, paranız yok, elemanınız yok, arkanızda çok kuvvetli bir güç yok ve kendi kendinize bunu dert ediniyorsunuz ve bir avuç insan yerel direnişe geçiyor. Neden çok önemli yerel direniş? Çünkü İstiklal Savaşı'nın lideri Mustafa Kemal Atatürk o dönemlerde Erzurum'da, Sivas'ta, Amasya'da kongreleri toplamakla meşgul ve onun da birçok sorunu var. Merkezi hükümet, padişah hükümeti kendisini azletmiş, sivil bir kişi. O da bir güç toplamaya, güçleri bir araya getirmeye çalışıyor. Ama yerelde de düşman kuvvetleri, özellikle Ege'de Yunan kuvvetleri, Kahramanmaraş, Hatay'da Fransızlar, İngilizler ilerlemelerini devam ettiriyorlar. Bu, bu mütevazi insanlar hiçbir beklentileri olmadan bu mücadeleye katılıyorlar. Bu mücadelede yer alıyorlar. Bunlardan bir bölümü zaman içerisinde farklı tercihlerde bulunursa, bulunur, bulunmuşlarsa da Yörük Ali Efe ilk günden itibaren Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında yer alıyor. Bu çok önemli. Bunun altını vurgulayalım. Çünkü Yörük Ali, Mustafa Kemal Atatürk'le Çerkes Ethem arasındaki mücadele bir liderlik mücadelesidir. Siyasi bir mücadeledir. Bu mücadeleyi sonunda Atatürk kazanmıştır. Atatürk'ün yanında Yörük Ali Efe vardır. Onun yanında diğer Efeler vardır. Fakat eğer Çerkes Ethem'in başarısıyla sonuçlansaydı tarih bugün başka türlü yazılacaktı.
Bu insanlar savaş bittikten sonra mütevazi bir şekilde e, köşelerine çekilmişler, ticaretle uğraşmışlar, tarımla uğraşmışlardır. Dedem Kurtuluş Savaşı'ndan sonra önce Buca'ya yerleşiyor. Buca'da Levantenlerin olduğu bir bölge biliyorsunuz. Orada onlarla arkadaşlıklar kuruyor, dostluklar kuruyor. Ve Buca'da düzenlenen tenis şampiyonasında Buca şampiyon oluyor, biliyor musunuz? Yörük Ali Efe Buca'da düzenlenen tenis şampiyonasında tenis birincisi oluyor, şampiyon oluyor. Becerikli bir adam, yetenekli bir adam. Yani dediğim gibi savaş sırasında okuma yazması yok. Ama düşünün, yıllar aradan üç beş on yıl geçiyor. Yani hiç bilinmedik bir spor, teniste Buca şampiyonu oluyor. İlginç bir adam, yetenekli bir adam. Bir de son onu şunu söyleyeceğim anılardan. Yine annem anlatırdı. Ee, her akşam toplanırlarmış. Dayılarımdan bir tanesi klasikleri okurmuş. Annem bütün o bar, Savaş ve Barış, Karamazov kardeşler, bütün bunları tek tek dedemin e, bulunduğu ortamda okunduğunu, hepsini beraber dinlediğini söylüyorlar. Müzedeki evi görenler de zaten kütüphaneyi fark etmişlerdir. Tabii esas kitapların büyük kısmı yok şimdi orada ama orada okuyan, araştıran, e, konuşan, düşünen, e, çalışkan bir adam, iyi bir tüccar.
Göğsüne sığmıyor aşk dolu yürekleri. Bakır adımlarla birer dev gibi. Harmandalı oynuyor Ege'nin efeleri. Dünyayı tutmuştur o efe adı. Mavi cepkenidir onun kanadı. Yiğitlikte bulur efeler adı. Bunu da cenklerde tadar efeler.
Direnişinde şehit olmuş kahramanlarımızı rahmetle anıyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam gönderiyoruz. Sen ulaştır Allah'ım. Bağışlıyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Milletimizi ve bütün insanlığı her türlü canlarını dini devlet, mülkü millet, istiklal ve istikbalimiz için feda eden ve özellikle Malgaç baskınında canlarını feda eden şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Pençesini indiren kahraman güvenlik güçlerimize, polisimize, askerimize yardım eyle Allah'ım. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle.
Eldiven mi cebimde?
Al al al, al sen koy.